Evet dostlar, şöyle efsunlarımız var. Artık yavaştan bir zodyak kılıcı efsunlayalım. Neden orak basmıyorsun ya da yapmıyorsun diyorsunuzdur. Orak sevmiyorum ben, direkt tekel kılıççıyım yani. O yüzden bunu efsunlayacağız. Şöyle yavaş yavaş atalım, çark asıyoruz zaten. Bu arada bu da benim ay ışığı çarım. Yeni yaptım. Gayet memnunum çardan dostlar. Bakalım. Şöyle daha bir şey göstermeyeyim. yirmi dört ortalama. Şöyle sonuncuyu da atalım. on ortalama. Ben yine çark kasacağım. Yine gösteririm size dostlar attıkça. Evet dostlar. Zodyak'ımızı efsunlamaya devam edelim. Şöyle beş tane daha atacağım. yirmi beş ortalama. Şöyle bir otuz yedi otuz sekiz yakalasam bırakacağım dostlar. Gerçekten o yeterli olur. Ama tabii çok zor. Şöyle sonuncuyu da atayım. beş ortalama. Yine devam edeceğiz buna. Evet dostlar, şöyle efsun deneyelim. Bir tane buna, bir tane buna. İkisi de çöp. Bu sefer bir buna, bir buna. Bu çöp. Bu da çöp. Şöyle bir buna. Şöyle sekiz tane daha atalım dostlar. bin beş yüz I P. Başka bir şey yok. Bunda da yok. Şöyle devam ediyorum. Hiç sağlam efsun tutmuyor.
Şöyle son dört tane daha atacağız. Şöyle bir buna, bir buna vurdum. on kritik gelmiş. Yanları çöp. İkisine Zodya atacağım. Kolyeyle uğraşmak istemiyorum. Dostlar şöyle beş tane daha atalım. kırk bir ortalama geldi. Hadi hayırlı olsun. Evet. dokuz yapmanın zamanı gelmiş. Hemen şöyle şunu dokuz yapalım.
Hakkını ver abi.
dokuz oldu ya, bunu kaçarıyor. Tık! Ah.
Olmadı bir ilk yaptırırsın.
Demek dokuz olacak zehir bu ha. bir, iki, üç. Tık. Ah.
Denendi.
Evet dostlar, şöyle Bagjanamu ve Jotun sandıklarımız var. Bunları açalım. Ya fazla yok. yedi tane Jotun, dokuz tane de Bagjanamu sandığımız var. Şunları açalım. Umarım boya falan elde ederiz. Çünkü ay ışığı geliyor biliyorsunuz. Bol bol canavarlı zırh, becerili zırh falan deneriz. Güzel olur bizim için. Şöyle başlıyorum Bagjanamu'da. Oo, alev çıktı. Güzel. Şunları da atalım fazla yer kaplamadan. Kırmızı boya. Süt şerbeti. Şöyle devam edelim. Beyaz boya. Çok güzel. Şunları bir boşaltıp geliyorum dostlar. Evet dostlar, Jotun'dan devam edelim. Şöyle güzel bir mavi boya alsak on numara olur. Tadından yenmez. Geldi. Harika. Şimdi çıkan şeyler komple kar olabilir. Şöyle bir mavi boya da alırız belki. Bakalım ne olacak. Evet, son sandığımız. Tak. Dostlar şimdi elde ettik bakalım. Kaç ortalama ya?
Dostlar şimdi bir tane beyaz boyamız var. Bir tane mavi boyamız var. Ben de şurada iki tane vardı beyaz. üç olmuş. Gayet iyi. Bir tane alevimiz var. Yani sandıkların parasını çıkarttı diyebiliriz dostlar. Güzel oldu. Güzel bir açım oldu. Bunlar bizim işimize çok yarayacak. Ee, görürsünüz ay ışığında şundan sekiz gün sonra çok güzel içerikler çıkaracağım. En az bir on on beş tane zırh denemeyi düşünüyorum, canavarlı, becerili falan. Umarım deneyebiliriz. Güzel bir video olur o zaman da. Diğer içerikte görüşelim arkadaşlar.